Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Kafaya Göre kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir Bayındır Alankıyı Yaylası'ndayız. Muhtarın yerine konuk olduk. İzlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, ailemizle huzurlu bir şekilde doğanın tadını çıkaracak, çok güzel vakit geçirebilecek olduğumuz bir mekan. Sizleri buraya bekliyorum. Burada daha değişik deneyimler yaşayabilirsiniz. Böyle yapay şelalemiz var. Mekanla alakalı sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğim. Biraz mekanı dolaşalım. Evet arkadaşlar, şöyle mekanda bulunan aile için çardaklarımız. Hemen hemen 5-6 metrekare çapında çardaklarımız var. Tabii bu aldığımız bilgiye göre çardak ve masaları kişilere günlük kiralıyorlarmış. Böyle sizlere biraz mekanı göstermek istiyorum. Daha ayrıntılı bir şekilde. Şöyle güzel dekorlar da var. Efendime söyleyeyim. Böyle ayaklarınızı suyun içerisinde de akan derenin içerisine de uzatabilip serinleyebilecek olduğunuz mükemmel bir mekan. Bence buraya bir uğrayın derim yani. Dolaşmaya devam edelim. Şöyle mekanı göstermeye devam ediyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle dekoratif amaçlı ilkel çardaklarımız da mekanımızda mevcut. Böyle sizinle beraber. Evet arkadaşlar, mekanda doğal köy ürünleri de bulunuyor. Zeytinyağı sabunumuz, efendime söyleyeyim, çekişte zeytinler, turşu biberler, kesme erişte makarnalar, ıhlamur, kekik bu şekilde burada. Şimdi asıl can alıcı noktaya geliyoruz. Bazlama ekmekleri hazır yapılıyor. Evet Emine Hanım, kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Ekmekler müşterilere mi yoksa servis için mi kullanıyorsunuz?
Servis için de kullanıyorum. Müşterilerim de veriyor.
Evet. Şimdi biraz ekmek, bazlama ekmek hakkında kısa bir bilgi alabilir miyim sizden, vaktinizi çalmadan?
Bazlama ekmeği bizim has yörüklerimizin bazlama ekmeğiydi. Sadece un, tuz ve mayayla olan bir şeydi. Bununla et, kavurma, köfte yemesi o kadar lezzetli olur ki mükemmel.
Hı hı. Yani kuzine soba, odun ateşinde
Evet.
Gerçekten mükemmel. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, biz mekanımızı gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dikkatimi çeken bir detay. Bir dekoratif amaçlı yapılmış saksı. Yani büyük bir, sanırım bu çınar ağacı. Çınar ağacını böyle kesmişler. Ortasını açarak güzel bir saksı yapmışlar. Bu bizim meşhur eski dübek taşlarımızdan. Bunda önceden bildiğim kadarıyla buğday öğütülüp un yapılıyormuş. Şimdi böyle dekoratif amaçlı kullanılıyor. Evet, mekanı gezmeye devam ediyorum sizler için. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şeye daha denk geldim. Burada doğal çıkan suyu bu şekilde dekore etmişler. Mükemmel bir düşünce. Yani çok da göze hitap ediyor arkadaşlar. Şöyle buradan o su direkt çıkan su dereye karışıyor. Derenin kenarında. Dere böyle boylu boyunca, mekanın boylu boyunca dere devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mekan gerçekten çok büyük. Yani bayağıdır da dolaşıyorum. Aşağı yukarı en ucuyla, en yukarısıyla en aşağısı yaklaşık 1 kilometre civarında büyük bir arazi üzerine kurulmuş bir yer. Şimdi mekanla alakalı çok can alıcı bir yere getirdim sizi. Şimdi burası bir mesire alanı ve buradaki en önemli servislerden biri de alabalık. Alabalığın havuzuna geldim. Şöyle şuradan kapısını açayım. Alabalıkların burada büyüdüğü yer, hani yetiştirildiği, yavruyken getirilip büyütüldüğü havuz. Şöyle gelelim biraz daha. Böyle normal dereden gelen sular buraya akıyor arkadaşlar. Buradan şu havuzdan, yani 3 kademe havuz var. En aşağıki havuzdan tekrar dereye karışıyor bu su. Yani devir daim yaparak su hem burada balıkların yaşam alanını oluşturuyor, hem de normal boşa akacak olduğu yerde hem de burada balıkların yaşam alanını oluşturarak bir alternatif oluşturulmuş. Çok güzel düşünülmüş. Balıklar suyun içinde tam gözükmüyor. Havuzlar biraz derin. Onun için şöyle sadece size geniş açıdan şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde havuzlarımız var. Buradan arzu eden müşterilerimize buradan tutulup Servis alanına götürüp orada hazırlanıp masanıza servis ediliyor. Biraz önceki bu bazlama ekmeğinin yapıldığı yerde balıkla alakalı işlemleri orada yapıyorlar, orada pişiriyorlar ve servis ediyorlar. Alan gerçekten dediğim gibi çok büyük. Size söyleyeceğim, tavsiye edebilecek olduğum şeyler, burada gösterebilecek olduğum şeyler aşağı yukarı bu kadar. Ama gerçekten huzur dolu. Efendime söyleyeyim, ailenizle gerçekten çok böyle nezih bir gün geçirebilecek olduğunuz, özellikle şehirdeki o sıkıntıdan, sıkışıklıktan, insanın bolluğundan, havasızlıktan kendinizi buraya atıp bir gününüzü dolu dolu geçirebilecek olduğunuz, her şeyden, stresten uzak geçirebilecek olduğunuz mükemmel bir mekan. Onun için Alankıyı Yaylası'nda muhtarın yerine hepinizin gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Çok nezih bir mekan. Mekanımız alkolsüz bu arada. Herhangi bir alkol satışı falan yapılmıyor. Bazen insanlar gizli saklı olarak, duyduklarımı anlatıyorum, dışarıdan alkol sokabiliyorlarmış. Ama dediğim gibi normal şartlarda alkol getirilmesine, alkol sokulmasına buraya izin vermiyor işletme sahibi. Bu konuda da ona teşekkür ediyoruz. Çünkü insanlar buraya kafa dinlemeye geliyor. Rahatsız olmaya gelmiyor. Zaten şehir hayatında bu fazlasıyla var bu sıkıntı. İnsanlar buraya dinlenmek için geliyor ve çok güzel bir mekan. Çok güzel dekore etmişler. Yani her şeyi kullanmışlar. Şöyle mesela bak, gezerken denk geldi. Bu önceden zeytinyağlarının koyulduğu veya peynirlerin muhafaza edilmek için koyulduğu veya suyun muhafaza edilmek için koyulduğu bir küpmüş. Bu şekilde bunu burada dekore etmişler. Ben mekanı çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. İnşallah yolunuz düşerse buraya mutlaka gelin derim. Benim size aktarabilecek olduklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki güzel bir içerikte görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kanalımı takip ederseniz bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Herkese selamünaleyküm.